Aa.
Tamam geliyor, tamam anladım, çekiyorum ben.
Yakışmış mı? Ha?
Çok güzel olmuş. Büyük adam gibi olmuş.
Bakamıyorum lan.
Bir dön bakayım dön.
Aa, özür dilerim.
Al sıçtık. İyi mi?
Kanka bu oyunun adı neydi?
Şş, bana bak. Bir şey mi içtin lan sen?
Allah belanı.
Vallahi üç dört tane portakal suyu verdiler ama nerenin portakalıysa bayağı
Yakınlaştırıyorum.
Freddy hala burada.
tatlıymış yani.
Freddy aga.
Nasıl eğlendik var ya biliyor musun baba? Halay çekiyor.
Şerefsiz Freddy.
Oha.
Bak böyle.
Şş, buradan gördün mü de aynı ne yaptı? Ay tipini yediğimi.
Ay tipe bak.
Kanka ben kameradan korkmam ha.
Halay çekiyor. Gel gel gel.
Böyle.
Lay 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 lay
Heh, tipini yediğimi pisliği.
Şş, bir dakika bir dakika bir dakika.
lay.
Kaç oldu? Yüzde kaç? Ben bakmıyorum korkudan.
Bırak bırak lan.
kırk üç.
Gel bakayım.
Abo geldi vallahi geldi.
İçki mi içtin sen?
Baba bir dakika ya. Gel ya. Ya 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 ya. Hop hop.
Şş, bana bak bana.
Ya.
İçmişsin işte lan, kendine gel.
Ben valla.
Yalnız bırakamayacak mıyım lan seni? Bekçi gibi tepende mi duracağım sürekli? Topla şu kafanı, dinle beni.
Bırak ya. Dinlemiyorsun ki.
Ha çıktı.
Sıçmık.
Ne söyleyeceğim ya? Ne söyleyeyim?
Çirkin.
Şu halime bak ya. Yatıyorum ben ya.
Tunç, Tunç gel buraya.
Kanka bunu YouTube'a atsam ne olur?
Gerizekalı burada. Hala orada bak. Buradan belli oluyor.
Tipini.
Burada bir şey yok.
İkisine de çok fena girişmişler.
Ben korkarsam şundan korkarım vallahi.
Adamın durumu daha iyi ama...
O ilk ayıcıktan korkmuştum değil mi?
Kadın bütün dalların almış.
Ayıcık diyorum artık.
Götürüyor musunuz hemen? Evet komiserim.
Bonnie.
Dükkan Kolay gelsin.
Bonnie, ben ayıcık diyorum ona, boş ver.
Hala orada mal.
Utku bir tane göndersene.
Ne yapalım? Hastaneden takip edeceğiz artık durumu.
üç yüz vermiyor.
Yani.
Sağ ol.
Gitti mi lan, hala orada mı? O tipini yediğim geliyor valla.
Durum maalesef çok net değil.
Gelmedi.
Saldırıyı gören yok.
Aa, tipini yediğin gitmiş.
Komşulardan bir iki kişi var ama tam saldırı anını görmemişler.
Tıtısını yediğim gitmiş mi?
Kaç kişiymiş ki bunlar?
Buraya gelmiş.
Üç kişi görmüşler.
Kanka geldi.
Açık renkli arabayla kaçmışlar.
Hiç korkmadım.
Plakayı gören yok mu?
Maalesef.
Karnım ağrı girdi ama korkmadım.
İfadelerle başlayabiliriz. Öyle.
Çekiyorum.
Kimlikler bizde mi?
Mani, mani. Kanka sen oyna, ben çekeyim.
Mehmet Önder, Çetin Karaman. Kadının evi burası.
Ne oldu şimdi?
Tek yaşıyormuş. Ama ailesine de ulaşamıyoruz.
Öldü mü?
Adam için de aynısı.
Game over, kaybetti.
Game over yazdığına göre yeniden başlayacak şimdi.
Ben aracı aldırıyorum emniyete.
Evet, evet, evet.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Bunun, bunun seslerini kapatabiliyoruz değil mi?
Kaçıyorum Suat.
Hüsnücüğüm.
Çünkü seslerini çıkaracağım.
Dur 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 ben bakarım dur.
İşim var benim zaten.
Mani, mani. Getir. Neyse sen oynayabilirsin değil mi böyle? Bir yandan çekip bir yandan çekip.
İpek İpek gel oğlum gel gel gel.
Günaydın Hüsnü amca. Ee, rahatsız ettim sabah sabah, özür dilerim.
İşte burada.
Önemli değil oğlum, önemli değil. Hayırdır?
Ne işin var senin burada?
Kaptan mı kaçtı enişte, ne yaptın ya?
Al çek.
Öyle oldu.
Getir.
Vallahi kaçtım.
Düzgün çek.
Ne?
Şey efendim, biz dün Zeliha ile telefonda biraz tartıştık da.
Al. Yine mi Bonnie?
Dayanamadım geldim işte.
Ya gene mi o geliyor ya?
Yine mi Bonnie?
Yani yüz yüze konuşmalıyız önce.
Yine mi sen ya? Yine sen pislik lanet.
Tekrar özür dilerim rahatsız ettiysem.
Tamam oğlum tamam, bırak bırak tamam, özür dilemeyeyim.
Parmağım gelmesin diye şu anda ne, ne uğraşlar veriyorum görmen lazım.
Bonnie aslında çok tatlı.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Ama burada çirkin.
Ya.
Niye kapattın?
Göster. Gel göstereceğim, durdurma.